Bugün artık Mescid-i Nebevi'de, Medine'de son günümüz. İnşallah gece yola çıkıyoruz tekrar Almanya'ya dönmek için. Son günümüzde değerlendirip dedim ki çocuklara Mescid-i Nebevi'nin etrafını tanıtayım. Valiz aldık. Bu da valize taktı vallahi bırakmıyor. Ali ne yapıyorsun oğlum? Fatma değil abla. Hadi sür. Hava sıcak. Önce bir zemzem içelim şöyle serin serin. Ondan sonra devam edelim. Bismillah. Bayağı serin, güzel oluyor. Elhamdülillah. Sıcakta çok güzel gidiyor. Bazıları sorduğu için söylüyorum. Burada her akan su, her akan çeşme özellikle Medine'de de yani zemzem değil. Zemzem böyle bidonlar var her tarafta. Bunlar zemzem. Bir de 310 numaralı kapı var. Onun yanında zemzem doldurabiliyorsunuz. Gerisi zemzem değil. Mescid-i Nebevi'nin arka kısmında, arka tarafında böyle bir çocuk yeri var. Çocuğunu teslim edebiliyorsun değil mi?
Children's Nursery Center.
Kaç saat günde?
Günde bir saat bedavaymış.
Günde bir saat bedava. Çocuğunu teslim ediyorsun. Bir saat sonra gidip alıyorsun. O arada da ibadetlerini yapabiliyorsun. Bak kızım, şimdi gideceğimiz yer şu karşıda görüyorsun ya. Orası Cennetül Baki, yani Medine mezarlığı. Orayı ilk defa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mezarlık haline getirdi. Yani ta Resulullah'ın döneminden beri burada mezarlık var. Burada rivayet edilir ki jetzt halt dich fest, 10.000, 10.000 tane sahabenin yattığı burada rivayet edilir. Burada kimler yatıyor biliyor musun mesela? Zum Beispiel Ayşe annemiz burada, Fatma annemiz burada, Peygamber Efendimizin çocukları Zeynep annemiz burada, Hazreti Hasan burada, Hazreti Osman burada. Yani büyük sahabeler Abdullah İbni Mesud burada. 10.000 sahabe burada. Peygamber Efendimizin ehli beyti yani ailesinden birçok kişi burada, bu mezarlıkta yatıyor. Bu mezarlığı günde iki defa şeye açıyorlar, ziyaretçiye açıyorlar. Sabah namazlarından sonra bir de ikindi namazlarından sonra, yani değişmediyse ziyaretçilere açıyorlar. Yeşil kubbeyi orada görüyorsunuz. Hemen arkamda da Cennetül Baki. Burası neresi?
Mescid Nebevi.
Mescid-i Nebevi ve Ravza. Yani burası Ravza, o cennet bahçesi diyor ya Peygamber Efendimiz. Onun içi işte tam burada kızım. O yeşil kubbenin solunda kalıyor şu anda. Anlatabildim mi? Ravza-i Mutahhara işte tam orası. Burası 310 numaralı kapı çıkışı. Burada zemzem doldurabiliyorsun, tamam mı? Bilgin olsun. Baba biz de dolduralım dedi değil mi? O zaman iki şişe dolduralım. Küçük şişe doldurtmak yasakmış burada. En az 5 litre olacakmış. Kızım çünkü herkes küçük şişeyle gelirse asıl zemzem doldurmak isteyenler dolduramaz. Küçük şişeleri de o bidonlardan doldurabiliriz. Anlatabildim mi? Burası Mescid-i Gamame, Bulut Mescidi. Orada Hazreti Ebu Bekir Mescidi var. Burada Hazreti Ali Mescidi var. Hemen bu binanın arkasında da Hazreti Ömer Mescidi var. Burası eskiden Medine çarşısıydı. Okay? Das war die Stadt von Medina. Burada bayram namazları kılıyorlardı burada toplu halde. Tamam mı?
Bayram namazları Mescid-i Nebevi'de kılınmıyordu. Burada kılınıyordu. Cenaze namazları kılmış burada Peygamber Efendimiz. Und hier weißt du, warum diese Moschee Gamame heißt, Bulut Mescidi? Çünkü bu Bulut Mescidi Peygamber Efendimiz'i rivayet edilir ki bir tane bulut gölgeliyordu, koruyordu güneşten. Koruyan bulutun da burada durduğu rivayet edilir. Böyle mescit yapıldı buraya. Schaut auch so wie eine Wolke aus dışarıdan baktığın zaman. Onun için bunun adı Gamame, yani bulut mescidi. Bilgin olsun. Peki burada niye Hazreti Ali Camii var, Hazreti Ebu Bekir Camii var, Hazreti Ömer Camii var? Çünkü halifeler de o zamanlar bu alanda bayram namazları, cenaze namazları kıldırmışlar. Bak şurası Hazreti Ebu Bekir Camii Fatma. Şu arkası da Hazreti Ali Camii, beyaz görüyor musun? Arkadan görünüyor.
Das Cami so klein und von Ali so hoch.
<laughs> Die Größe dieser Moscheen haben keine Bedeutung. Anlatabildim mi? Önemli olan burada bunların isimlerini hatırlamamız. Namaz olduğu zaman biz gelip burada namaz kılmıyoruz. Mescid-i Nebevi'de namaz kılıyoruz, anladın mı? Önemli olan mescid, Mescid-i Nebevi. Buradaki camileri sadece bu isimleri tanımak için, onları hatırlamak için, unutmamak için değerlendiriyoruz. Okey? Ansonsten, wenn bei Gebetszeiten namaz olduğu zaman Mescid-i Nebevi'de namaz kılmamız lazım. Onun için bu camilerin büyüklüğü, küçüklüğü, şekli nicht so wichtig. Çok da önemli değil. El Musalla Meydanı'nda da böyle dükkanlar var. Gelip kahve içebilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Her çeşit dükkan var burada, bilginiz olsun. 310 numaralı kapıdan çıktığınız zaman El Musalla Meydanı, yani Medine Çarşısı diye eskiden bilinen meydan o meydan. Bulut Camisi de orada. Bu diğer anlattığım dükkanlar da orada. Diğer camiler de orada. Hava da bu arada rahat 40 derece var. Birer soğuk kahve aldık. Devam ediyoruz. Şimdi sırada Osmanlı tren istasyonu var. Oraya Mescid-i Nebevi'den doğru gelirken böyle bir alt geçitten geçiyorsunuz. Biraz sesli böyle dükkanlar falan var. Selamünaleyküm. O ne? Kızım, burası Osmanlı'dan kalan tren istasyonu, tamam mı? Düşün, İstanbul'da insanlar, Müslümanlar trene biniyordu. Ta İstanbul'da. İstanbul'dan tren geliyordu ta buraya kadar. İnsanları buraya getiriyordu. Ve denilir ki son gelen trenlerin vagonları hala burada görebiliyoruz. Şimdi onlara bakacağız. Bak orada duruyor bir tane mesela. Bir de kızım bak burada bir de hamam varmış zamanında. Şu anda var mı hala bilmiyorum. İnsanlar yoldan uzak yoldan geldikleri için biliyorsun hani wenn man viel reisen tut, schwitzt man, yoruluyor insan, kokabiliyor. Anlatabildim mi? Elbiseleri kirlenebiliyor. Onun için burada yakında bir hamam yaptırmış. İnsanlar geldikten sonra, yolculuktan sonra temizlensinler, yıkansınlar. Mescid-i Nebevi'ye tertemiz gitsinler. Onun için burayı bilmemiz önemli. Müslümanların, insanlığın hayrına nerede bir çalışma varsa onu desteklememiz lazım. Mescid-i Nebevi'nin arkasında böyle alışveriş merkezleri var. Böyle binaların içinde. Bilginiz olsun. Çok detaylı insanlara çekmek istemiyorum ama şöyle dükkanlar.
İşte hediyelik, mediyelik bir şeyler. Ve şimdi sırada
Müze gezisi.
Bisschen motiviert bitte.
Ja bak, müssen wir die Szene hundertmal drehen.
Müze gezisi yapacağım böyle.
Neye motive? Evet, müze gezisi yapacaksın. Medine'de birkaç tane müze var. Biz şu müzeyi seçtik. Yani Peygamber Efendimizin hayatını anlatan müzeyi seçtik. Bakalım saat 5'e 50 geçe randevumuz var. 307 numaralı kapıdan çıkınca 307 numaralı kapının karşısındaki bulunan müze, bilginiz olsun, bakalım nasılmış. Müzeye girince şöyle bir manzara karşılıyor sizi.
Müze ziyaretimiz bitti. Müze nasıldı? <laughs>
Bence gayet güzeldi. Mekke'nin eski halini gördük. Medine'nin eski halini gördük. Peygamber Efendimizin tarihini gördük. İslam tarihini gördük. Medine'nin eski hali nasıldı şu anda daha iyi gözümüzde canlandırabiliyoruz. Onun için ben insanların müzeye gelmelerini kesinlikle tavsiye ediyorum. Peki müze nerede, gösterelim mi?
Hı hı.
Mescid-i Nebevi burada, yeşil kubbe tam görünmüyor şu anda akşam olduğu için. Müzede şöyle insanları fazla çekmeyeyim. Buradaki müze. Yani 306 veya 307 numaralı kapının arkasındaki müze. Bu arada içeride çekim yasak olduğu için çekim yapamadık içeride. Onun için dışarıdan böyle anlatmak zorundayım. Değil mi?
Evet.
Ama bir iki resim çektim, onları videoya ekleyelim mi?
Hı hı.
Tamam. Medine Havalimanı'ndayız. Artık dönüyoruz inşallah. Buradan önce İstanbul'a, oradan da Münih'e. Hepinize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.